Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Ve Alfa Solar Enerji ile birlikte devam edelim. Teknik banda Alfas tarafında ise düşen trend direncinin kırılmasını birlikte bekliyoruz. Bir türlü aşılamayan düşen trend direncimizin üstüne ne zaman kapanışlar gelecek ki ondan sonraki süreçte yeni bir boyut kendine açabilsin. Yeni bir süreç ortaya çıkartabilsin. Bakın 1 geldi geri çekildi, 2 geldi şirket geri çekildi, 3 geldi şirket geri çekildi, 4 geldi şirket gördüğünüz gibi yine geri çekildi. Sürekli olarak inceleyip baktığınız zaman şirketimizin bu noktaları aşamadığını, kıramadığını ve bu noktaların üstünde kapanışlar gerçekleştiremediğine şahitlik ediyoruz. Yani yoksa Alfas yükselmiyor, hareketler denemiyor, mücadele etmiyor zaten demiyoruz farkındaysanız. Bak 1 geldi, 2 geldi şirket geri çekildi, 3 geldi şirketimiz geri çekildi, 4 geldi şirketimiz geri çekildi. Yine bakın burada 5. defa buraya gelmesini takip ediyor olacağız. Ne zaman buraya gelecek, ne zaman bu noktaya ulaşacak, o zaman hedef derdi diye anlatacağız. Bu bir. Daha biz hedefe gelmedik bile. Yani daha biz bu noktaya doğru farkındaysanız ulaştık. Ulaşmadık bile. Daha önce buraya gelmedi. Bu yüzden son dönemlerde haklısınız. Alfa Solar tarafında 38, 39 destek seviyeleri aralığı takip edilerek bir değişim başladı. Bir trend şirkette ortaya çıktı ki bu trend desteği şu anda 47'ye denk geliyor. Onu da buraya not alalım birlikte. 47'ye denk geliyor. Bu oluştu. 38-40 devam ediyor. Trend desteği 47'den devam ediyor. RSI toparlıyor. El referansın üzerinde 20, 50, 100 günlük ortalamaların şirket üstüne çıkmaya devam ediyor. Bunların hepsi iyi haberler. Bir değişimin, bir gelişimin, tekrar bir telafilerin çabasının hareketi. Ama yeterli değil. Şirket ne zaman ki 53 lira seviyesinin üstüne atacak 1, ne zaman ki 63 TL seviyesinin üstüne atacak 2, değişim o zaman asıl ortaya çıkacak. 53 tepkiden çıktığının, 63 onayının aldığının habercisi olup tahtada pozitif bir görüntüyü konuşup artık başlıyoruz diye Bileceğiz. Olay bu şekilde olacak. O yüzden hala 47 takiple 53'e, 53'e aşıp 63'e gitmeyi ve bu noktaları kırıp geçmeyi takip ediyor olacağımızı değerlendireceğiz Alfa Solar'da bilginize. 63'ten sonra da pozitife geçecek. Sonra eski fiyatlara doğru dönüş için gereken tekrar toparlanmayı, hedefleri, eski fiyatlara dönüşleri aktarıyor olacağımızı değerlendirebiliriz. Durum bu şekilde. Bu yüzden 47 takiple 53-63 kırılmalı önümüzdeki Ağustos ayı boyunca ya da önce oraya tabii ki gitmeli, sonra da onları aşmalı ki uzun vadeli bir pozitif Alfa Solar enerji hareketi gelebilsin bilginize.
Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi, bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.